Hepinize merhaba minik dostlarım. Muna...
Uh-oh.
Mana mana. Hepinize merhaba minik dostlarım. Mana Mana T V'ye hoş geldiniz. Bugün kanalımıza, videomuza kar yağıyor. Gördüğünüz gibi çok soğuk. Montum, şapkam tamamsa yolculuğa çıkabiliriz. Bu yolculuk dev bir kutup ayısının üzerinde olacak. Karları görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Teknik arıza. Evet, devam ediyorum. İlk olarak buradaki hikayemiz bu şu şekilde. Anne fok ve yavru fok. Yavru fokun beslenişini ve anne fokun buzların altındaki sudan balığı almak isteyişini hikayeleyeceğiz. Hadi geçelim. İlk olarak burada bir gözlemcimiz var. Gözlemci, gözlemci sen ne yapıyorsun? Merhaba, benim adım Gözlemci. Ben elimdeki siyah minik dürbünümle anne fok ve yavru fokun doğal yaşam alanını gözlemliyorum. Ve ihtiyacım olduğunda ise dört bacaklı bu şekilde bir kameram var. Bu şekilde belgesel için kaydı bu ekranlardan alıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Ben size sırt çantamda her şey hazırlıklı, teferruatlı ve kar gözlüğümle gelmiş olan bir geziciyim. Evet, bu benim kar aracım. Kar aracıma biniyorum. Tutunuyorum. Gözlüğüm düştü, eyvah. Gözlerim donmaya başladı. Takmam lazım gözlüğü. Gözlerim buz kesti şu an, evet. Kurtlar uluyor. Kurtlar uluyor. Dağdayız. <laughs> Sabır gel oksijen. Ah, içime kaçtı. Devam ediyoruz. Evet. Sen neysin? Sen neysin? <laughs> Evet, ben kendimi size tanıtayım. Ben dağcıyım. Hatta araştırmacıyım. Kutup ayısının her yerinde gezinip onu biraz gıdıklandırabiliyorum. Ve bu şekilde ben de onların doğal yaşam alanlarına bakmışım. Ve evet, cumburlop düştüm. Wow! Düştüm. Global, global arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Ondan sonra kardan adamımız var. Kardan adam ne iş yapıyor hemen görelim. Kardan adamın işini görmeden hemen hikayemize geçelim mi? Zaten orada işini görmüş olacaksınız. Kardan adam kendisi kardan yapılmış olmasına rağmen anne ve bebek fok için fedakarlık ediyor. Ve suyun üzerindeki buzları temizliyor. Suyun üstündeki buzları temizleyip kırarsa ne olacak? Anne fok balığa ulaşabilecek, yavrusuna da süt verebilecek. Temizle temizle, çalış çalış sen kardan adam. Evet, balık çıktı ortaya. Hadi bakalım anne fok, seni görelim sahalarda. Cumburlop, anne fok kaydı. Anne fok düştü, denize dönmesi gerekiyor ve evet, tereyağından kıl çeker gibi o da sudan balık yakaladı. Anne fok yeşil ve tazecik balığı yakaladı. <laughs> Ve ilk olarak kendi yedi. Hapur hapur, hapur hapur, hapur hapur. Balık midesinde yer aldı. Hemen midesine sokalım. Ondan sonra ee, yavru foku beslemesi gerekiyor tabii ki. Onun için süt üretti. Fok sütü. <laughs> Ve yavru fok sütünü içiyor. Guluk guluk guluk. <laughs> Guluk guluk. Ondan sonra yavru fok sütünü içti ve şu an çok zinde. Şimdi de uyuması gerekiyor. O yüzden anne fok onu uykuya yatırıyor ve seviyor yavrusunu. Bu sırada peki gözlemci ne yapıyor? Onların her anını kayıt altına aldı. Bu şekilde aldı. Ondan sonra gözlemledi, baktı ve onların doğasına hayran kaldı. Ve artık birazcık da araştırmacıya bakabiliriz. Bakalım araştırmacı neler yapıyor. Ay, bu da çok zor ilerliyor ya. Ay kapatma, dur ben kapatayım bir de. Görüyorsunuz. Evet böyle. Çocuklarım, ay bir hareket hissediyorum. Hemen buradan kaçmalıyım. Nasıl ilerleyeceğim? İlerlemem lazım. İlerlemem lazım. İlerledim. <laughs> Kameraya ilerledim arkadaşlar. Yaklaş yaklaş. Kış uykusundan uyanıyor. Kış uykusundan uyanıyor galiba. Çok heyecanlandım. Ve kim benim üstümde gezi yapmaya kalktı ya? Ben alt tarafı kış uykusuna yatmıştım.
Arkadaşlar bu hikayede böyle sona erdi fakat böyle soğuk giyinmişiz, tatildeyiz. Sizin, sizin de ekranınızı beyaz güzelliklerle doldurmayalım mı? O zaman geri sayım başlıyor. <laughs> Üç, iki, bir. Çok. Teyze, teyze boğazıma köpük kaçtı.